Davet esnasında insi şeytanların oyunlarına rıfk ile muamele edip sinirlenmemek. Bu da davetçinin hikmetinin bir gereğidir. Şimdi biraz önce Kur'an kıssaları dersimizde abiler hatırlarsanız bir ayet-i kerimede demiştim. Yani bir sonraki derste bu konu gelecek demiştim. Hani Nuh Aleyhisselam'a kavmi ne dedi Araf suresinde? قَالَ الْمَلَأُ مِنْ قَوْمِهِ اِنَّا لَنَرَاكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Ey Nuh dediler, biz seni apaçık bir sapıklık içerisinde görüyoruz dediler. Nuh Aleyhisselam onlara ne diyebilirdi kardeşler? Sapık sizsiniz, sizi gidi sapıklar vesaire diyebilirdi. Ama Nuh Aleyhisselam ne dedi onlara? قَالَ يَا قَوْمِ لَيْسَ بِي ضَلَالَةٌ وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ey kavmim, ben sapık değilim. Ben sadece alemlerin Rabbi olan Allah'ın size göndermiş olduğu bir elçiyim diye. Hatırlarsanız kardeşler bunu daha önce de söylemiştim. Şimdi okuduğumuz ayette de göreceğiz Şuara suresinde. Önünüzdeki kağıtlarda var zaten okuduğum başlığın altında. Demiştik ki peygamberler kavimlerine daveti getirdiği zaman kavmin aristokratları peygamberlerle tartışmaya girip onları sinirlendirip peygamberleri kendi asli gündemlerinden koparmak isterler. Yani peygamber onlarla tartışsın, bağırsın, çağırsın, halk hakikatleri duymasın diye peygamberleri saptırmak isterler. Bütün peygamberler bu oyuna karşı çok dikkatle muamele etmişlerdir. Maalesef günümüzün davetçileri de bu oyuna düşüyorlar. Yani çok affedersiniz keklik misali kafirlerin tuzak kurmuş olduğu her ortamda Müslümanlar tuzağın içerisine düşüyorlar. Siz bir meclise gidiyorsunuz, İslam dinini anlatacaksınız, davet yapacaksınız. Adam diyor ki bizim orada senin gibi bir tane sakallı vardı, üçkağıtçıydı. Şimdi o adamın derdi sana da hakaret etmek değil. O adamın derdi seni kızdırıp onunla tartıştırıp senin asıl anlatman gerekenleri şey yapmak, alıkoymak. Şimdi ben örnek veriyorum. Diyelim ki geçen gün bir meclisteydim. Bir tane abi, tabii o iyi niyetli olabilir yani ben onun niyetini sorgulamıyorum genel olaraktan. Onu bilmiyorum çünkü. Sizin bu arkadaşlar dedi senin gibi değiller, insanlara kafir diyorlar, insan çok sert konuşuyorlar falan. Şimdi orada ben şunu yapabilirdim mesela. Bunlar benim kardeşimdir, sen bunlar hakkında konuşamazsın bu diyebilirdim. Belki yapmam gereken de buydu. Fakat ben ona dedim ki abi dedim, bir daha kardeşler böyle bir yanlış yaparsa pazar günü ben mescitteyim, gel bana şikayet et dedim. Mesele bitti. Ben gene anlatacağımı tekrardan anlattım. Yani çünkü orada ben onun o dediğiyle ilgili konuşsam mesele İslam davetini yaymaktan çıkacak. Ben kardeşleri savunacağım, o kardeşlere saldıracak. Ben anlatmak istediğim, vermek istediğim mesajı veremeyeceğim. Ama ben dedim doğrudur. Bizim kardeşlerimiz de insandır, yanlış yapabilirler. Hata ettiklerinde, yanlış yaptıklarında ben her pazar günü saat 9 ile 12 arasında mescitteyim. Gel bana şikayet et. Hata yapmışlarsa ben Allah'ın izniyle senin yanında onlara fırça atacağım diye abiye söyledim. Şimdi Firavun da aynı Nuh Aleyhisselam'ın kavminin yaptığı gibi Musa Aleyhisselam'a yapıyor. Şimdi Musa Aleyhisselam daveti getirdiğinde Allah Azze ve Celle Firavun'un iki tane şeyini anlatıyor bize. Ben burada Şuara suresindekini size yazdım. Bir tanesi şu.
Musa Aleyhisselam anlatıyor, anlatıyor. Firavun Musa Aleyhisselam'a diyor ki, ilk ayeti okuyorum. وَمَا رَبُّ الْعَالَمِينَ. Kimdir bu alemlerin Rabbi olan ey Musa? Şimdi Firavun'un istediği şey şu. Musa diyecek ki seni densiz, seni kafir, ne demek alemlerin Rabbi olan Allah kimdir? Sen bilmiyor musun bunu? Diyecek. O da yakalayın şunu diyecek. Yakalattıracak, hak duymayacak. Musa Aleyhisselam da dedi ki Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma in kuntum muqinin. Benim Rabbim yerin ve göğün ve ikisinin arasındakilerinin Rabbidir. Eğer gerçekten inanıyorsanız. Firavun baktı yok. Musa Aleyhisselam bu tuzağa düşmedi, bir tane daha patlattı. Kâle limen havlehu elâ testemi'ûn. Çevresindeki insanlara döndü dedi ki duymuyor musunuz bunun ne dediğini? Musa Aleyhisselam'ı kızdırmaya çalışıyor. Musa Aleyhisselam dedi kâle rabbukum ve rabbu âbâikumul evvelîn. O sizin de Rabbinizdir. Sizin babalarınızın da Rabbidir. Bakın Firavun'un sorduğu soruyla Musa Aleyhisselam'ın verdiği cevap arasında hiçbir alaka yok. Kâle limen havlehu elâ testemi'ûn. İşitmiyor musunuz bu Musa ne diyor? Kâle rabbukum ve rabbu âbâikumul evvelîn. Dedi ki sizin ve sizin atalarınızın Rabbidir. Firavun perdeyi biraz yükseltiyor. Kâle inne rasûlekumul ursile ileykum lemecnûn. Size gönderilen bu peygamber var ya, işte bu peygamber delidir. Bu peygamber mecnundur dedi Firavun. Musa Aleyhisselam dedi ki kâle rabbul meşriki vel mağribi ve mâ beynehuma. Benim Rabbim doğunun da Rabbidir, batının da Rabbidir, ikisinin arasındakilerin de Rabbidir. Firavun baktı ki yok, Musa bu oyuna düşmeyecek. Firavun dedi ki kâle le in ittehazte ilahen gayri le ec'alenneke minel mescûnin. Benden başka ilah edinirsen ey Musa, seni mahpus olanlardan eylerim. Bütün günümüz tağutlarının söylemiş olduğu gibi. Başka bir meclisini anlatıyor Allah Azze ve Celle. Birinde de yine Musa Aleyhisselam böyle anlatırken Firavun oradan araya giriyor. Kâle femâ bâlul kurûnil ûlâ. Firavun dedi ki peki bu ilk senden önce ölenlerin durumu ne olacak ey Musa? Yani tamam şimdi sen bize bir din getirdin. Siz haksınız, siz Müslümansınız, bunu anladık. Peki bizim babalarımızın, atalarımızın durumu ne olacak ey Musa? Musa Aleyhisselam'dan beklediği cevap babalarıyla alakalı tafsilata girecek Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam ona ne dedi? Onların ilmi benim Rabbimin yanında yazılıdır. Benim Rabbim ne sapıtır ne de unutur. Yani hiç aslında yanlış bir cevap verdi mi Musa Aleyhisselam? Yanlış cevap vermedi. Ama Firavun'un onu çekmek istediği polemiğe Firavun'u çekmedi. Bakın kardeşler, günümüzde davetçilerin özellikle karşılaştığı sorun şurası. Yani özellikle karşılaştığı sorun. Bir kavme gidiyorsunuz, karşınıza Müslümanları, insanları alıyorsunuz, tevhid anlatacaksınız. Adamın biri oradan çıkıyor, diyor ki senin gibi sakallı olanlar kafa kesiyorlar.
Şimdi konuyla hiç alakası yok. Yani siz orada tevhid anlatıyorsunuz. Adam sizi dinliyor, senin gibi sakallı olanlar kafa kesiyorlar diyor. Allahu Ekber diyorsunuz, adam öldürüyorsunuz diyor. Misal. El-Kaideciler diyor 2003'te İstanbul'u patlattılar, bir sürü masum insanı öldürdüler falan. Bizimki davetini bir kenara bırakıyor, başlıyor cihadı anlatmaya. Tamam. Cinni şeytan, insi şeytana vahyetti, İnsi şeytan bir cümle söyledi, seni davetinden alıkoymak istedi ve sen bunu da başardılar. Sen de keklik gibi bu tuzağa düştün. Sen oraya cihadı anlatmaya mı gitmiştin? Yani sen oraya giderken ben El-Kaide'nin avukatıyım, El-Kaide'yi savunmaya geldim diye mi gitmiştin? Cihadı anlatmaya mı gitmiştin? Yoksa sen o insanlara alemlerin Rabbi olan Allah'ı tanıtmaya mı gitmiştin? Alemlerin Rabbi olan Allah'ı tanıtmaya gitmiştin. Bir baktın kendini dünyanın herhangi bir yerinde cihad eden bir tayfayı savunurken buldun. Yani onlara, tamam onlar senin Müslüman kardeşin olabilir. Sen Müslüman kardeşlerini savunmak istiyor olabilirsin ama sen bir davetçiysen önce şuna karar vermen lazım. Sen birilerinin avukatı mısın? Yoksa Allah Azze ve Celle'nin dinine davet eden bir davetçi misin? Kendine evvela bu soruyu sorman lazım. Eğer sen Allah'ın dinine davet eden bir davetçiysen avukatlık işini yapmayacaksın. Yani onu bir kenara bırakacaksın. Adam başlıyor orada işte kafirler Müslümanlara şunu yaptı ama Müslümanların ne suçu var tarzında asli anlatması gereken şeyden vazgeçti. Tevhidi anlatmaktan vazgeçti, insanların hidayetine vesile olmaktan vazgeçti, cihadı anlatmaya başladı. Biz cihat anlatılmasın demiyoruz ha. Cihat savunulmasın da demiyoruz. Mücahitler müdafaa edilsin de demiyoruz. Yeryüzündeki en şerefli müdafaa kişinin mücahit kardeşlerini müdafaa etmesidir. Fakat hikmet yerli yerinde hareket etmektir. Davet zamanında cihat savunulmaz, cihat zamanında davet yapılmaz. Yani ikisi birbirinden farklı olan şeylerdir. Şimdi şöyle düşünün. Mücahidin biri cephede komutana dese ki, şu anda mesela Suriye'de mücahidin biri cephede dese ki ben Esad'ın askerine gidip davet yapmadan onu öldürmem dese, yeryüzü fesat bulur da. Yani cephe karşı karşıya gelmiş, savaşıyorlar. Mücahidin bir tanesi dese ki ben öldüremem valla, önce gitmem lazım. Karşı tarafın saflarına girmem lazım. Onlara davet yapmam lazım. Kabul etmezlerse öldürmem lazım. Böyle cihat olur mu kardeşler? Cihadın esnasında davet nasıl mümkün değilse, davetin esnasında cihadı müdafaa etmek de mümkün değildir. Yani her birinin yeri hikmet, her birini yerli yerinde, zamanında ve gerektiği şekilde yapmaktır. Aksi halde bu hikmet olmaktan çıkar, davet de hikmet sıfatını yitirmiş olur diyelim.